Manuel aracımızın sınavı bitti. Size manuel aracın motor parçalarına da bahsettim. Öğrencilerimizin sınavı bitti. Şu anda sırada otomatik ile sınava girecek adayımız mevcut. Onun saatinin gelmesini beklerken ben size otomatik aracımızın da biraz parçalarından bahsetmek istiyorum. Şöyle otomatik aracımız Opel Corsa. Aracımızda yine sınava girerken size sorulması gereken 14 adet sorumuz mevcut. Bunlardan bir kısmı motorla ilgili. Motorumuzu size şimdi göstereceğiz. Size de bir istiyorum. Şöyle gelelim. Tekrar söylüyorum, aracımız otomatik vites arkadaşlar. Motorumuzu tarif ediyoruz. Motorumuz şu kısımdaki görünen kısım. Şuradaki yağdanlık resmi olan bir kapağımız var. Buraya motorumuzun yağını bırakıyoruz. Yağımızın seviyesini ölçmek için şurada bir yağ seviye çubuğumuz var arkadaşlar. Daha sonra şu aracımızın fren yağını, hidrolini koyduğumuz yeri burada. Arkadaşlar bu aracımızda direksiyon yağı bulunmuyor. Elektronik bir sisteme sahip direksiyonumuz. O yüzden hidroliği kullanmıyoruz. Aracımızın akü sistemi burada. Elektriği sağlayan akümüz burada. Motoru soğutmayı sağlayan su, motor soğutma suyunu koyduğumuz hazne burada. Aynı zamanda aracımızın cam silecek suyunu bıraktığımız hazne burada arkadaşlar. Size sorulan bazı sorular bunlar. Tabii araç içi göstergeler, sinyaller, far, iç aydınlatma, aynı zamanda aynalarımızı ayarladığımız yer. Daha sonra kilometre ve devir saatleri, aracımızın vitesleri hakkında da size bazı sorular sorulacak. Onları da şimdi size bahsedeceğim. Şöyle bakalım. Aracımızda sol kısımda kalan çarpı 100 yazan bir bölüm var. Burası bizim devir göstergemiz. Hemen sağ tarafta km bölü H var. Kilometre bölü saat, yani hızımız. Orta kısımda ise yakıt göstergemiz mevcut. Aracımızın sinyallerinden bahsedecek olursak klasik sol tarafta kalan kol aşağı indirdiğimiz zaman sol, yukarı kaldırdığımız zaman sağ sinyalimiz. Sağ tarafta ise her araçta bulunduğu gibi klasik bir silecek kolumuz mevcut. Aracımız otomatik vitestir. Ayak frenleri size sorulabilir. Ayak frenleri sorulduğu zaman buradan gösteriyoruz.
El frenimiz tekrar burada gösterdiğimiz gibi. Araç iç aydınlatma şuradan açılıp kapanıyor. Ayna ayarlarımız ise elektronik cam kapatma açmak için kullandığımız düğmelerimiz mevcuttur arkadaşlar. Aracımızda aynı zamanda dörtlerimizi yakmaya sağlayan düğmemiz burada. Dörtlerimizi bu şekilde yakabiliyoruz. Klima ve radyo aksamımız da burada mevcut. Şimdiden herkese başarılar diliyoruz. Bugün hem manuel aracımızın sınavı vardı. Onu bitirdik. Şu an otomatiğe geçeceğiz. Otomatikten sonra da motosiklet sınavı yapacağız. Daha sonra size motosikletle ilgili de birkaç bilgi aktarımı sağlayacağım. Herkese başarılar diliyorum. Bol şans.